Burası Ankara'da bir otel odası. Ankara'ya bir iş için geldik. Bir otel odasından sizlere birkaç kelam etmek istiyorum ya. Evet. Bu otel odası bana dünyayı hatırlattı. Eskiden hanlar varmış biliyorsunuz. Hanlarda Han Duvarları filmi var, şeysi var ya, şiiri var ya, şimdi Faruk Nafiz Çamlıbel'in. Aynı onun gibi hanlar varmış. Yani o kadar o da muazzam bir şekilde o şiirde de çok güzel anlatır han duvarlarını. O hanlar ayrı bir efsane zaten. Ama şimdi o hanlar yok. Artık oteller var yani. Onun yerine oteller var. Otel odaları diye de Necip Fazıl'ın da harika bir şiiri vardır. Yani otel han gibi bir yer ama daha modern, daha da bir kendine göre bu döneme uygun bir yer. Kalanlar belki hiç kalmayan vardır. Kalanlar, çok kalanlar vardır. Yani ben bunları kısaca anlatmak için, yoksa bilen insan için hele hele otel odalarında ömrü geçen insanlar var ki bunlardan birisi Yahya Kemal'dir mesela. Bekar olduğu için devamlı otelde kalmış bir insan. Bunun yanında diğer şairlerden de otelde kalanlar var. Evet, otel odasında bana aklıma bu otel odasında ne geldi? Dünyanın bir otel olduğu, bir han olduğu, geçici bir yer olduğu geldi aklıma. Hutur etti. Bunu bir gecelik kalmak gibi bir han, bir otel dünya. Ama öyle bir gece yaşıyoruz ki, bir gece kalıyoruz ki eşyaya alışıyoruz, varlıklara alışıyoruz. Yıldızlara, aylara, güneşlere alışıyoruz ve sanki buradan hiç gitmeyecekmişiz gibi geliyor. Yani nasıl şimdi bu otel odasında ben bir gün kaldığımda bu eşyalarla hemen ile iş oluyorsun. Bir manevi bağın oluşuyor. Bir diyaloğun oluşuyor. Yastık senin yastığın, yatak senin yastığın gibi geliyor sana.
Halbuki burada kaç kişi yatmıştır kim bilir. Ama gel gelelim onu insan düşünmüyor. Artık onu benimsiyorsun sen. Benimsemezsen zaten rahat edemezsin. Benimsedikten sonra da alışkanlık başlıyor. Alışkanlık başladıktan sonra da kendinin zannediyorsun. Yani onu sahiplenmeye kalkıyorsun. Ve o zaman da ne oluyor? Bu otelden hiç gitmeyecekmişin gibi geliyor. Ya bir noktada insan ruhuyla da bu kat işe yaptığı zaman, bütünleştiği zaman otelle, otel odasıyla bu sefer ne oluyor? Ruh da bir noktada bunu bir şey olarak evi gibi görüyor. Ve bu evi gibi görmesinden kaynaklanan bir durumdan evi gibi bu sefer ne oluyor? Benimsiyor ve buradan çıkmak istemiyor. Yani bunu bir kendi evi gibi zannederek çıkmak istemiyor. Çıkmak istememesinin sebebi ne? Çünkü benimsemesi. Dünya da böyle işte. Dünyada böyle bir otel odası, böyle bir han ve insan buradan çıkmak istemiyor. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Ne konuşuyorsun? Telefon mu? Video mu çekiyorsun?
Yani diyeceğim dünya bir otel odası, bir han gibi ama benimsemeye gelmez.
Ben de telefonla konuşuyorsun sandım.
Çünkü yarın biz buradan ayrılacağız, bu otelden ayrılacağız ama eğer ki eşyaya tamamen bağlanırsak bunları da götürmek icap edecek. Ama bunları götüremeyeceğine göre ne olacaksın? Yalnız başına buradan mükedder bir şekilde ayrılıp gideceksin. Yani bu eşyadan ayrılacaksın. Yani bu benimsediğin yataktan, yorgandan, bu odadan, bu odanın avizesinden, lambasından, her şeyinden ayrılacak. İşte dünyada da güneşinden, ayından, yıldızlarından, bu dünya sarayından da bir gün bu hanından da biz ayrılacağız. Onun için çok bağlanmaya gelmez. Dünya bir handır, durak yeridir, bir gecelik kalmak gibi bir handır. Böylelikle bir gün biz yolcuyuz. Yani burada ne yapacağız? Peygamber Efendimiz ne diyor? Efendimiz diyor ki dünya bir ağacın gölgesi gibi, ben orada o gölgede otururuz, biraz konaklarız, ondan sonra çeker gideriz. Onun için dünyada böyle bir yer yani. Bir otel odası, bir handır. Onun için çok fazla bağlanmaya da gelmiyor. Çok kendini dünyaya verenler, sıkı sıkı sarılanlara duyurmak isterim bunu. Yani hiç kopmak, hiç kopmayacak, hiç dünyadan ayrılmayacak gibi sevdalı olarak aşık maşuk sevgisiyle böyle dünyaya sarılma çok tehlikeli bir şey. Çünkü ayrılırken çok acılar çeker öyle kişiler.
Onun için dünyayı kalpten, eski veliler dünyayı kalpten sileceksin diyor yani. Hatta ahireti bile. Sadece Allah sevgisi kalacak. Bağlanmayacaksın hiçbirisine ki tam şey olasın, zinde bir mümin olasın, güçlü bir mümin olasın. Öyleyse bu dünya çöplüğüne bağlanma, bırak ahireti bile terk edeceksin. Ahiret sevgisini bile sileceksin kalbinden. Dünya ne onun yanında? Dünya onun yanında bir çöplük diyor Efendimiz, çöplük diyor yani. Çöplük gibi kalır diyor. Böyle bir yere bağlılık büyük bir tehlike getirir insana. Onun için ne yapacağız? Bizler birer yolcuyuz. Bu dünya bir handır. Bir gecelik kalacağız ve buradan gideceğiz. Revan olup gideceğiz yola. Sonsuzluğa kanatlanacağız. Buna hazır olmak gerekiyor. Buna hazır olmak gerekiyor. Dünya sevgisini kalpten ne yapacağız? Çıkaracağız. Ama eşyayı yine başına okuyacağız. Eşya bizim kardeşlerimiz sayılır, bunlar arkadaşlarımız sayılır. Ya da bunlar bize yardım ediyorlar, bu yatıyoruz, kullanıyoruz bu eşyayı. Güneşler, aylar, yıldızlar. Elbette bunlara hor bakmıyoruz. Onları seviyoruz ama Allah namına seviyoruz. Ama onlara bağlanıp da onlara sevdalanıp da perişan ve derbeder olmak büyük tehlikedir. Mutlaka bir gün çünkü bu dünyadan ayrılacağız. Ondan dolayı da kalbimizi onların sevgisine sokmuyoruz. Ama onlara karşı da hürmetimiz var ve Allah için de onlara ayrı bir saygı duyuyoruz. Eşyaya ve tabiata da Hakk'ın kulu, kulları yarattığı varlıklar olarak onlara o nazarla bakarak onları da ne yapıyor? Hoş görüyoruz. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim yarenlerim. Sürçülisan ettikse affola.